Oo, Sayın Erol İfkıran, buyurun buyurun.
Sağ olun efendim. Sayın Dündar Dubare, Kanarya Spor Başkanı olarak maç hakkında düşünceleriniz?
Çocuklar iyi oynadılar ama hakemi yenemediler.
Sağ olun. Ya siz Ahmet Bey?
Golde Necdet bana düpedüz faul yaptı. Yoksa ben o çalımı yer miydim hiç?
Ya siz?
Bunlar hakem değil, futbol katili. Bu hakemlerle memleketimizde futbol hiçbir yere gidemez.
Doğru.
Evet. Sayın Antrenör Thompson, sizin fikriniz?
Ben var vermek taktik ama yok dinlemek kimse.
Kanarya Spor'dan ayrılacağınız söyleniyor. Bu konuda bir bilgi lütfen.
Ben bilmez. Bilmek idareci baylar. Takım ne zaman kazanmak, antrenör iyi. Takım ne vakit yapıyor kaybetmek, antrenör olmak bok.
Otur karıcığım. Buyurun efendim. Bize viski lütfen. Bağışlayın efendim.
Buranın havası çok bozuk bu gece.
Neden karıcığım?
Baksana, kerkene Sevim burada. Bir gün şu İspanyol Aysel denen karıyı çok fena yapacağım.
Boş ver.
Bizim masaya bol miktarda meyve getir evladım.
Kalk dans edelim.
Sokulma o kadar, fena alıyorum. Yoksa burada kalabalık malabalık dinlemem ha.
Şakayı bırak, gene hamileyim, baba olacaksın.
Benden ne baba olur, ne koca. Bizimki seksüel spor.
Peki ne olacak?
Her zamanki gibi. Aldırırsın olur biter.
Yedinci bu, dile kolay. Çok korkuyorum.
Kabahat senin. Ceketimi omuzuna atsam çocuk kapıyorsun.
Kalk dans edelim.
Baş üstüne karıcığım.
Nasılsın şekerim? Duyduğuma göre gene estetik ameliyatı olacakmışsın. Çocuk aldıracağım şekerim, sen iyi bilirsin bu işleri. Benim aslan gibi kocam var, sen kendine bak. Tekme atarsın ha! Biraz önce sen bana tekme atmıştın! Şimdi geberteceğim seni!
Yeter bu estetik ameliyatı rezaleti artık! Kime yutturuyorsunuz be? Bakkalın 7 yaşındaki oğlu bile, Sevim ablanın çocukları yaşasa, oyuncakçı dükkanı açardım diye matrak geçiyor arkamdan. Ya gazeteler, Hasip Ferferik, Türkiye'deki tüm futbolcuların kayınpederi sayılır diyor.
Ama baba!
Babası mabası yok! Sen koskoca milyoner Ferferi'nin kızı ol, bütün sporcularla fink at, kendine evlenecek bir adam bulama!
Sanki atlı kovalıyor peşimizden.
Ya!
Kızımız daha küçük.
Ne küçüğü hanım, 30'una geldi.
Hep büyütüyorsun beni baba. 29,5.
Kes! Karşılık verme bana. Dinle şimdi. Sana bir ay zaman. Bu bir ay zarfında ya bir enayi bulup bastırırsın nikahı, ya da bu evden dışarı adımını atamazsın. Ne sokak, ne disko, ne de maç. Arabanı da alırım altından.
Bu kadar canavar olamazsın baba!
Olurum. Daha da kötü olurum.
Otur kocacığım, otur. Ama biraz abartıyorsun. Evlenince bitecek mi her şey?
İster biter, ister bitmez. Kocası düşünsün o zaman.
Biraz da aile şerefimizi düşün. Ah, sosyetede kaç tane ferferik ailesi var? Damadımızın toplumda bizlere yakışacak bir yeri olmalı, değil mi abla?
Öyle, hem zengin hem soylu olmalı.
Nerede o hıyar?
Oh! Pardon beyefendi. Ne sert adam, aynı direk.
Vay Sait! En kral arkadaşını tanımadın mı? Ben Ercan, 197 Ercan.
Namı diğer üçkağıtçı Ercan, seni kim tanımaz?
Paris'te olduğunu duymuştum.
Yüksek matematik okuyordum, sıkıldım döndüm.
Yemezler oğlum, Paris bu be, kum gibi karı kız kaynar. Senin gibi sıkı zampara Paris'te sıkılır mı? Kim bilir kaç kadının canını yaktın oralarda ha? Anlat anlat ne olursun.
Anlatması müşkül, kitap gibi karıydı.
Çevir çevir oku ha!
Ben soyup soyup okudum.
Aferin sana! Hii, tüh be!
Ne oldu, nasrına mı bastım?
Yok be, birden aklıma geldi. Şurada taksit ödeyecektim, üstümde de para yok.
Ne zaman olur ki zaten? Adım boşuna mı çıktı üçkağıtçıya?
Aa, ayıp ettin. Bırak şakayı da 500 lira borç ver, hadi.
Veriyorum ama borç olarak değil, para senin.
Niye?
Kumarda benim paramı kaybedeceğine, kendi paranı kaybet diye.
Ulan ne herifsin be! Sonra?
Paris'teki sevgilimin adı Madeleine, fotomodel. Ağzından S harfi çıksa, soyun anlayıp tekmil giysiler fora.
Allah be!
Öyle bir karı ki, Allah dedirte dedirte en peygambersiz insanı dindar eder. Öyle bir vücut ki kıbleni şaşırırsın.
Şaşırdım bile şaşırdım!
Bir gün eve gidelim dedim, karının nazı tuttu.
Ha? Ha?
Baktım hık mık ediyor. <laughs> Sen beni iyi tanırsın. Karı kız konusunda şakam olmadığını bilirsin. Var mı benim gibi adama nazlanacak kadın? Madlen diye bir Fransız sürtüğü, Sait kardeşine posta koyacak. Ben erkeklik kitabını yazmış adamım. Dayandım Madlen'in evine, kapıya bir omuz, karı beni karşısında görünce buz. Tak asıldım saçlarına, çarptım yere.
Affedin, sizi arkadaşım sandım da.
Arkadaşınıza benziyor muyum ha?
Gözlerim uzaktan pek iyi seçmez de, yakından da bok ya neyse. <laughs> Düşünün, bir keresinde otobüs yerine vapura binmişim. <laughs> Bağışlayın.
Çok ilginçti anlattıklarınız. Anlaşılan siz müthiş bir donjuansınız.
Ayıptır söylemesi, biraz hızlı erkeğim.
Ben aşk serüvenlerine bayılırım. Öykünüzün sonunu da merak ettim. Anlatır mısınız?
Bir yerde oturup çay içsek anlatırdım.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah, görevimiz. Affedersiniz, daha kendimi takdim etmedim size. Bendeniz Sait Sarıoğlu.
Ben de Sevim
Oo, ben çok bindim.
Neye?
Teleferiye.
<laughs> Teleferik değil, ferferik.
Sizinle tanışmaktan çok mutluyum. Ben koyar. Tüh be, yanlış yere koydum. <laughs> Hay Allah.
Görüşmek üzere. Burada oturuyorum. İstediğiniz zaman beni görmeye gelebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Allah! Benim de bir sevgilim var. Eve gidiyorum, eve!
<laughs> Buldum anneciğim, buldum!
Ne buldun kız?
Evleneceğim adamı.
Aman ne iyi! Yalnız adam zengin mi onu söyle bakalım.
Bilmiyorum. Sarıoğlu ailesindenmiş.
Sarıoğulları ne demek biliyor musun sen? Hem zengin hem soylu.
Paşazade onlar ayol. Kız sen turnayı gözünden vurmuşsun.
Boşuna mı Sevim demişler bana?
Anasının kızı! Bu işe en çok baban sevinecek. Akşama müjdeyi ben vereceğim Hasibe. Aferin sana!
Buldum teyzeciğim, buldum!
Neyi buldun?
Evleneceğim kızı. Sen Sarıoğulları ailesinin soyu kuruyacak. Evlen, çoluk çocuğa karış, eve bir dişi kuş getir demiyor muydun? İşte o dişi kuşu sokakta birdenbire buluverdim.
Ne? Sokakta mı buldun? Eyvah!
Sokakta bulunan kuşulan familya kurulur.
Bu kuş başka kuş, Matmazel Angel. Devlet kuşu, devlet kuşu ya!
Ah yapma deli oğlan!
<laughs>
Evleneceğin kız kimlerden? Önce o lazım. Bize layık mı? Atları sanları ne bunların? Oğlum dellendin mi söylesene!
Adı Sevim. Soyadı biraz tuhaf işte. Ferik.
Erik. Kerik. Keklik. Neyse, teleferik gibi bir şey işte. Sıkıldıkça bin dolaş. <laughs> Aman bize ne ya? Benimle evlenince soyadı değişmeyecek mi? Benimkini alacak, Sarıoğulları olacak.
Evimize girecek gelinin ailesi de mühim, soylu mu?
Çok. Tepeden tırnağa soylu.
Bunu hemen nasıl anladın?
Bu kavundur ki dibini koklayıp anladın.
<laughs> Kavun değil, fıstık. Ben Paris'teyken bir Hint fakirinden insan ruhlarını okuduğumu unutuyorsunuz galiba. Bana kimse kül yutturamaz, kimse.
Matmazel Anjel, biz gene de bir sorup soruşturalım.
Haklısın hanımefendiciğim.